Merhaba herkese. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlere aynı kutu içinde iki farklı oyun anlatacağım. Üstelik çok ama çok basit. Gelin önce malzemelere bakalım. Daha sonra oyunumuzun yapımına geçelim. Tuvalet kağıdı rulosu, yapıştırıcı, tabii ki keçeli kalemler, makas ve de üzerine sayı ve şekiller çizmek için birer küçük kağıt. Şimdi, en önemli şeyi unuttum. Ve bir kutu kapağı. Ben puzzle'ımın kapağını kullandım. Siz de eğer evinizde bu tarz bir kapak varsa bu oyunda kullanabilirsiniz. Öncelikle kağıtları şu boyda kesiyoruz. Kestikten sonra birden 10'a kadar rakamlar yazıyoruz. Daha sonra 3'e böldüğümüz tuvalet kağıdı rulolarının üzerine yapıştırıyoruz. Hadi hep birlikte bu işlemi yapalım. Evet, şimdi rakamlarımızı bu şekilde tuvalet kağıdının üzerine yapıştırdıktan sonra belirli bir düzeni yok. İstediğimiz gibi şu şekilde üzerlerine yapıştırıyoruz. Bakıyorum şimdi şöyle. Önce bir yerleştirin siz de benim gibi. Bu şekilde. Daha sonra şöyle yerleştirebilirsiniz. Bunu topunuzun boyutuna göre ayarlamanız daha sağlıklı olacak.
Şimdi bu oyunun amacını anlatıyorum. Bir tane top alıyoruz. Benim topum olmadığı için yine pomponla yapıyorum bu oyunu. Oyunumuzun amacı şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu rakamlardan sırayla topumuzu geçirmeye çalışacağız. Oyunumuza tabii ki bir numaradan topumuzu geçirmekle başlıyoruz. Topu çocuğumuza sorabiliriz. Bir rakamı nerede, nereden başlayacağız sohbet edebiliriz. Oyunumuzun amacı 10'a kadar bu topu deliklerden geçirmek. İşte bu oyun birazcık oynaması zor ama çok keyifli bir oyun. Hem rakamları öğreniyoruz, hem el-göz koordinasyonumuzu geliştiriyoruz, hem küçük kaslarımızı çalıştırıyoruz. O yüzden çok keyifli bir oyun. Aynı oyunu başka bir versiyonunu yaptım ben sizler için. Şimdi onu anlatacağım. Yine küçük kağıtlara şöyle yıldız, kalp, dikdörtgen, kare, daire, üçgen, çiçek, kelebek gibi şekiller çizdim. Siz de istediğiniz şekilleri kağıtların üzerine çizebilirsiniz. Daha sonra yine buraya yapıştıracağız. Tek tek üstlerine yapıştıracağız. Önce çocuğunuzun yaşına göre bir sıra belirliyoruz. Daha doğrusu şöyle. Mesela kare, kalp, daire. Yani oyuna başlayan önce kareden, sonra kalpten ve sonra daireden geçirecek şeklinde. Bunu daha 5-6'ya da çıkarabilirsiniz. Önemli olan çocuğunuzun ve tabii sizin sıralamayı unutmaması. Böylece hem hafızamızı çalıştırıyoruz hem ellerimizi çalıştırıyoruz. Hadi birlikte oynayalım. Şimdi şöyle. Kelebek, üçgen, çiçek, yıldız, gülen surat. Kapatıyorum kartımı. Kelebek, üçgen. Tamam, bakıyorum. Şimdi oyuncu diğer arkadaşıma veriyorum. Doğru yapıp yapmadığımı kontrol edecek.
Evet. Önce kelebek. Evet. Sonra üçgen. Hop. Sonra yıldız.
Hayır.
<laughs> Evet, ben karıştırdım ama sizler karıştırmayın. Galiba kelebek, üçgen, gülen surat, yıldız. <laughs> Ben bu oyunda başarısızım galiba. Hem anlatırken hem hafızamda tutamıyorum. Kelebek, üçgen, çiçek, yıldız. Doğru mu?
Evet.
Tamam, süper. Gördüğünüz gibi biz bu oyunu oynarken çok eğleniyoruz. Eğlendik yani. Daha doğrusu ben de sizinle ilk kez oynadım bu oyunu. Ama epey eğlenceli oldu. Siz de oyun arkadaşınızla birlikte, yani çocuğunuzla birlikte bu oyunu istediğiniz şekillerde böyle desenler çıkartıp oynayabilirsiniz. Onunla birlikte önce konuşun, birlikte çizin hatta desenleri, sıraları birlikte yapın ki oyuna onlar da dahil olsun. Oyun yaratım sürecine onlar da dahil olsun. Bu onları daha çok şevklendirir. Ben bu oyunu hazırlarken de, oynarken de çok eğlendim. Umarım sizler de benim kadar eğlenirsiniz. Son olarak kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın, olur mu? Görüşmek üzere.